Sözler vardır ki defalarca dinlemek, yerine göre onları terennüm etmek, yerine göre dostlarla paylaşmak insana ayrı bir heyecan verir. Ölümden sonraki hayata hazırlanmayı unutmayan bir Müslüman bu dünyada hata yapmaz. Yaptığı hatalar günden güne azalır. Ama ölümden sonraki hayatı unutan bir insanın hata yapmama ihtimali son derece azdır. Onun için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dostlarını yönlendirirken insan öldüğü zaman onun amel defteri kapanır diye bir hadisi şerifle söze başlar. İzâ mâtel insanu inkata'a anhu ameluhu. Kişi vefat ettiği zaman onun amel defteri kapanır. İlla min telâtin, üç kanal devam eder. Şimdi şu cami-i şerife bakıyoruz. Kapısına bir isim verilmiş. Cami-i Şerife Ali Kuşçu Efendi'nin ismi verilmiş. Fatih'te Ali Kuşçu İlkokulu vardı. Ben o ilkokula gitmiştim. O ilkokuldan mezun olmuştum. Ali Kuşçu. Neden onun ismi verildi? Nasıl bir hayırlı hizmet yaptı ki 600 yıl sonra onu hatırlayan bir insan topluluğu oldu? İşte o insanlar ölümden sonrasına yatırım yapmaya çalışan insanlar. Ölümden sonrasına yatırım yapınca insanın hayatı bambaşka bir şekle dönüşüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki, kişi vefat ettiği zaman amel defteri kapanır. Üç kanal hariç. O üç kanaldan onun amel defteri yine dolmaya devam eder. Ona yine sevap yazılmaya devam eder. Birincisi sadakatin cariyeti. Sadakayı cariye, insanlığın kullanması için yapmış olduğu bir kısım hizmetler. Eskiden kürsülerde bunlar anlatılırken ifadeler şöyleydi benim çocukluk günlerimde. Köprü yaptırmak, cami yaptırmak, yol yaptırmak, işte han yaptırmak, kervansaray yaptırmak gibi ifadeler kullanırlardı. Böyle bayağı bir geriden gelen cümlelerdi bunlar.
Şimdi sadakayı cariye öyle bir yere geldi ki insanlara evet kullanabilecek oldukları yolları yapmak, köprü yapmak, artık elhamdülillah bunlardan doyar hale gelmiş gibi görünüyoruz ama yeni yeni şeyler arıyoruz. İnsanların okul ihtiyaçlarını görmek, insanların daha öteye akademisyen olabilmesi için onları teşvik edecek vakıflar kurmak, onların güzel buluşlarda bulunarak hem memleketlerine hem insanlığa faydalı olabilecek teknolojiler geliştirmesi, hep bunlar artık sadakayı cariye kısmında. Elbette ki sadakayı cariye çok geniş bir şekilde düşünülebilir. Geçmişi de alırız içine, bugünü de alırız içine. Birincisi sadakayı cariye. İkincisi ev ilmin yuntefa'u bihi veya insanların faydalandığı bir ilmi ortaya koymak, bir eser ortaya koymak, bir kısım buluşlarda bulunmak. Bir insan çıkıyor, insanların sağlığı için hayati önem arz eden tıbbi bir buluş gerçekleştiriyor ve bir Müslüman sıfatıyla bunu yapıyor. İyi bir mümin olarak insanlığa kendisini adıyor. O yapmış olduğu hizmeti bütün insanlık takdir ediyor. O Müslümanın yapmış olduğu hizmeti Allahu Zülcelal de takdir ediyor. Ona ölümünden sonra da o sevap devam edecek bir fırsat ve imkan sunuyor. Bizim yaşadığımız hayatta bir kısım nimetleri böyle sanki hep varmış gibi elde ettiğimiz nimetleri aslına bakarsanız geçmişteki insanlar çok uzun dönemlerdeki tecrübelerle bugüne kavuşturmuşlar. İlahiyat Fakültesinde okuduğumuz günlerde bir felsefe hocamız vardı. Necip Taylan Hoca, Allah şifa versin kendisine ve bütün hastalarımıza. Şöyle bir esprisi vardı hocamızın. Derdi ki, ben çok bahtsız bir adamım, çok talihsiz bir adamım. Hocam niçin? Ne kadar güzel bakın eğitim gördünüz, fakültede hocalık yapıyorsunuz, profesör oldunuz. Sizin gibi akademisyen olmak için hayaller kurup da olamayan nice insan var. Yok çocuklar derdi, o kısımdan bakmıyorum. Nereden bakıyorsunuz? Ben öyle fakirliklerden geldim, öyle zenginliklere kavuştum ki aklım hafsalam geriye dönünce almıyor. Araba lastiğinden Bir ayakkabı bulduğumuz zaman dünyanın en mutlu insanı olduk. Sobayı gördüğümüz zaman durum değişti. Sobanın çevresinde heyecanla toplandık. Bu nedir? Biz tabii sobayı çok önce gördüğümüz için problem yok. Bize öyle gelmiyor. Sonra kaloriferi gördük. Sonra cep telefonunu gördük. Şimdi uzaktan konuşuyoruz sizinle. Bir de sizi görüyoruz. Benim aklım bunu almıyor. Benim işim çok zor diyor. Neden geriye doğru sarıyor? Yapılan işleri aslında espri yaparak bize anlatıyor. İnsanoğlunun hangi fakirlikten, hangi imkansızlıktan nereye geldiğini anlatıyor. Şu cami-i şerifin güzelliğine baktığında insan ne kadar huzurlu, ne kadar rahat, her şeyiyle insanın hizmetine sunulmuş bir mekanı görünce insan zannediyor ki bu hep böyleydi. Halbuki böyle değildi. Ben ilk vaaza başladığım camide yukarıdan çatı akıyordu. Akıyordu ve caminin içi buz gibiydi. Paltomun üzerine cübbe giymiştim. Şimdi gömleğimin üzerine cübbe giyebildiğim imkanlar var. Demek ki insanoğlu geçmişten gelen imkanları eline geldiği şekilde bulmadı. Niceleri belli sıkıntıları gördü, bir sonraki nesile hayır olsun, hizmet olsun diye çalıştı ve bir sonraki nesile ulaştırdı. Onun için faydalanılan ilmi insanlığa sunabilmek Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu çok önemli bir rahmettir. Hani Halife Harun Reşit'ten bir örnek vereyim. Biraz daha böyle konu zihnimize yerleşmiş olsun diye. Halife Harun Reşit dostlarıyla birlikte böyle güzel bir bağların olduğu bölgeye gitmiş. Bağlık bir bölgeye. Orada ihtiyar bir zat ile karşılaşmış. Bakmış ki o ihtiyar o bölgede yeniden bağlar ekmeye çalışıyor. Ağaç ekmeye, fide ekmeye çalışıyor. Demiş ki bey baba ne yapmaya çalışıyorsun? Evladım demiş, işte fidan dikiyorum, üzüm asması dikiyorum. E ne olacak demiş, sen bundan yemeyeceksin ki. Bizden öncekiler dikti, biz yedik. Bizden sonrakilere de biz dikeceğiz demiş. Halifenin cevap çok hoşuna gitmiş. Cebindeki keseyi çıkarmış. Münasip bir edeple kabul ederseniz demiş, size küçük bir hediyede bulunmak isterim. O ihtiyar güzel adam almış hediyeyi, halifeye dönmüş demiş ki, efendim demiş, benim bu fidanların meyvesinden yiyemeyeceğimi söylemiştiniz ama şimdiden yemeye başladım. Bak siz bile keseyi bana verdiniz demiş. Ödemeyi peşin yaptınız. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir Müslümanı Hayata öyle bir tutunduruyor ki ölümle hayata tutunma dengesini birleştiriyor. Ona şöyle sesleniyor. İnsan vefat ettiği zaman amel defteri kapanır. Ya ölüm mü konuşuyoruz biz diye düşünüyor insan. Sonra Efendimiz buyuruyor. Ölümle konuşuyoruz ama diyor hayata tutunasınız diye. Nasıl tutunacağız? Efendimiz buyuruyor ki üç şekilde amel defteriniz kapanmaz. Birincisi sadakayı cariye. İnsanlığın hizmetine koşmak ve insanlığın hizmetine bir kısım eserler bırakmak. İkincisi kendisinden insanların faydalanabildiği özel bilgiler üretebilmek. İnsanlığın faydalanabildiği. Hepimiz iftihar ediyoruz. Memleketimizden Aziz Sancar gibi, SİHA'ları yapan kardeşlerimiz gibi çok güzel ilim adamları çıkıyor. Elhamdülillah iftihar ediyoruz bununla. Hiç bunda kimsenin siyasi bir bakışı yok. En küçük bir ayrımı yok. Herkesin iftihar ettiği bir dünya. Bu öyle bir çalışma dünyası ki insanoğlunu ölümü insana hatırlatıyor, bu dünyaya daha çok koşturuyor. Ben diyorum kesin biliyorum öleceğim. Tamam, öleceksem ölümden sonra kazancım nasıl olabilir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki tamam, ölüme inandıysan ölümden sonra daha çok kazanabilen birisi olmanın tek yolu ölümden sonra kapanmayan kanallar bırakmak. Birincisi sadakayı cariye, insanlığın hizmetine eserler bırakmak. İkincisi insanlığın istifade edeceği bilim, bilime ait değerler bırakmak. Üçüncüsü de insanlığa hizmet edecek olan hayırlı evlat bırakmak. Şimdi hadis-i şerifi biz hep şöyle okuruz. Ölüm esnasında bunları okuruz hep. Birisi vefat etti. İşte bu kardeşimiz vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ne güzel insandı. Evet, çok güzel insan, çok güzel Müslüman. Cami yaptırmış, okul yaptırmış, yol yaptırmış, ne bileyim hastane yaptırmış, benzeri imkanlar sunmuş. Arkasından çok iyi bir bilim adamı, insanlığın hizmetine dini bilimlerde de çok güzel ürünler koymuş. Teknik pozitif noktada da çok güzel ürünler koymuş. Çok güzel bir evlat da yetiştirmiş. Bu adamın amel defteri kapanmaz. Çok güzel. Aslında o ölene seslenmiyor bu hadis-i şerif. Diriye sesleniyor. Diriye diyor ki böyle yaşa. Her bir Müslüman böyle yaşasa İslam dünyası dimdik bir dünya olur. Bir tane başarılı adamımızla, iki tane başarılı adamımızla övünür halde kalmayız. Bizim o kadar çok başarılı adamımız olması lazım. O kadar çok gayretli insan olmamız lazım ki Bütün insanlık şöyle demeli: ben Müslüman olayım da ben de şu kafileye, şu kervana katılayım. İslam dünyasının büyükleri Avrupa'ya, Asya'ya İslam'ı götürenlerin bizzat kendileri böyle yaşamışlar. Balkanları çok iyi biliyorsunuz. Balkanlara gidenler veya Kafkas taraflarına giden bütün İslam büyükleri gittikleri yerlerde insana hizmet edecek işe bakmışlar. O bölgelerde kurulan tekkelere şöyle bir bakın. Çok güzel belgeseller var. Fırsatınız olursa oradan görün. Tekkeyi kurmadan değirmeni kurmuşlar. Bakın o kadar önemli bir hadise ki her köy değirmen yapmayı başaramaz. Ancak bu adamlar kafalı adamlar. Gittikleri yere değirmeni kurmuş, köylünün ihtiyacı olan unu ona sunmuş. Sonra tekkeyi onun yanına kurduğu zaman zaten tekkenin ve medresenin talebesiyle cemaatini bulmuş. Önce ticarethaneyi kursaydı, kendi karnını doyuracağı işe baksaydı olmazdı. Ama insana hizmet eden mekanı kurunca durum değişiyor. Onun için Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatına baktığımızda da dikkat ederseniz ikisi at başı gider. Hacca giden kardeşlerimiz, ümreye giden kardeşlerimiz şöyle bir hatırlasınlar. Bulut Mescidi diye bir mescit vardır Medine'de. Diğer adıyla Gamame Mescidi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Medine'ye hicretten sonra yaptığı iki önemli iş var ki hep hatırlatılır, hep okursunuz ama başta ben olmak üzere hep unuturuz. Biri Medine'de kendi mescidini yapmak, bir diğeri de orada Müslümanların ticaret yapabileceği pazarı kurmak. Böyle olunca ne oluyor? Müslümanlar ürettikleri ürünü kendi pazarlarına getirmiş oluyorlar. Kendi pazarlarında başkalarına, Müslüman olmayan insanlara doğru ürün satıyorlar ve o ürünün doğru ürün oluşunu denetleyen de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendisi. Pazarı o denetliyor. Çünkü o insanlar henüz yeni, yetişmeleri gerekiyor. O insanlara seslenirken işte şöyle buyuruyor. İnsan öldüğü zaman, cümle böyle başlıyor. Demek ki herkes ölecek. Herkes buna kanaat getiriyor. İnsan öldüğü zaman amel defteri kapanır. Eyvah, herkes ümitsizliğe düştü.
Ancak üç kanaldaki akış kesilmez. İnsan düşünüyor şimdi. Nasıl kesilmez? Bir ömür boyu bu kanalları açık tutmalıyız. İşte sadaka-i cariye, faydalanılan ilim, insanlığın faydasına sunulan ilim ve insanlığa hizmet eden hayırlı evlat yetiştirmek. Ne kadar önemli bir şey. Bir ömür böyle mücadele verirse bir insan, o çenesini kapattıktan sonra, son nefesinde Rabbine dönüş yaptıktan sonra korkmasına gerek yok. Ama insanoğlu sırf kendine çalışır, sadakayı cariye ortaya koymazsa çok büyük bir serveti olmuş. Dağlar kadar, dünyalar kadar ne kıymeti var? Ona bir faydası yok ki. Benim servetim çok olsun. Paylaşılanın kıymeti var. Bakın, paylaşılanın kıymeti var. Bir yetimi, bir fakiri, bir hayvancağızı, bir kediyi şu soğuk günde onun karnını doyurmak, bir insanın ihtiyacını görmek, insanlara fayda verecek iş yapmak. Onun için Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünün özü halde hayrun nas men yenfa'un nas denir. İnsanların en hayırlısı insanlara en çok fayda sağlayandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi böyle yönlendiriyor, böyle terbiye ediyor. O gün de dostlarını terbiye ediyor. O dostları o kadar tatlı bir şekilde yönlendirmiş ki onlar bunun farkına varmışlar. Şimdi her birimiz bu dünyada kendimize bir ölçü almalıyız. Ben yarın öbür gün vefat ettikten sonra geride beni neyle hatırlayacaklar? Hatırlanacak olduğum cümle ne olacak? Burası çok önemli. Her birimiz bir ilke, bir kural belirlese iş çözülür. Bu sıkıntılar olmadan, pandemi olmadan Kudüs'e sıkça gidip gelirdik. Bu arada ezan duyuluyor mu ben bilmiyorum. Vakit olduğunda beni uyarın. Farkında değilim. Kudüs'e sıkça gider gelirdik hamdolsun. Mescid-i Aksa'da bir ihtiyar vardı, bir dostumuz. Kedilerin babası derlerdi ona. Geçenlerde rahmetlik olmuş, mekanı cennet olsun. O neyle anılıyor? Kedilerin babası olmakla. Herkes bir vasıfla hem kendi ailesinde, hem kendi sülalesinde, hem kendi şehrinde anılmalı. Ama bunlar o kadar güzel vasıflar olmalı ki, kimi gördüğü çöpü kaldırmalı, kimi yaptığı iyilikle bilinmeli, kimi güler yüzüyle, kimi selamıyla, kimi duasıyla hatırlanmalı.
Yani herkes çok büyük mabetler yapacak güce sahip olmaz, hastaneler yapamaz. Ama gönül alabilir mi? Alabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm sadakadır buyuruyor. Biz bunu başarabilir miyiz? Başarabiliriz. Evet, bugünlerde hepimiz artık maske takmaktan, bir kısım yorgunluklardan bazı sıkıntılarımız var. Ama hepimiz şunu biliyoruz. Biz keşke hayırla hatırlanacak olduğumuz güzel işlerimiz olsa. İki kardeş, üç arkadaş, beş arkadaş birleşebiliriz. Çocuk esirgeme kurumuna hiç olmazsa ayda bir defa, olmadı 6 ayda bir defa, olmadı senede bir defa 3 tane oyuncak alır gidebiliriz. Onlar bizim çocuklarımız. Bu memleketin evlatları. Hastaneler müsait olduğu zaman gideriz, oradaki hastaları ziyaret ederiz. Olmadı, bulunduğumuz mahallede yaşlı insanlar vardır, kapılarını kimse çalmıyordur. Onların kapılarını gider çalarız. Çok bir şey götürmemize gerek yok. Bir simit yeter gönül almak için. Bir simit. Yani insanlar şöyle beklemeyecekler. Allah Celle Celaluhu bana çok büyük servet versin, ben aşevleri kurayım, huzur evleri kurayım, ona gerek yok. Faydalı Müslüman olmak. Bir diğeri de 2 kere 2'nin 4 ettiğini biliyorsa o da bilmeyene onu öğreterek faydalı olacak. Yani hedefleri büyük tuttuğumuz zaman çok iyi ama büyükten başlamak istediğimiz zaman olmaz. Merdivenin son basamağını yaptıktan sonra aşağı inmek bizim kudretimizde değil. Bizim kudretimizde en alt taraftaki merdivenden başlayarak yukarı doğru gitmek. Bunun adı toplumsal kaynaşma, Allah ve Resulünün razı olduğu İslami manadaki bütünleşmedir. İyi bir Müslüman ölümü unutmayan kişidir ama ölümün varlığına inanarak bu hayatı anlamlı hale getirmek suretiyle çevresindekilerle dayanışan kişidir. Allah-u Zülcelal cümlemize hayırlı ömürler ve hayırlı ölümler nasip eylesin. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlularına acil edalar ihsan eyle. Şu mübarek cuma saatinde analarımızı, babalarımızı, geçmişlerimizi sen affeyle. Bizlerden dua bekleyen kardeşlerimizin hayırlı muradını ihsan eyle. Milletimizi, memleketimizi, İslam dünyasını ve bütün insanlığı sıkıntı içine koyan bu imtihandan tez zamanda bizleri halas eyle. Milletimiz için, memleketimiz için gayret gösteren, mücadele eden bütün idarecilerimize güç kuvvet ihsan eyle. Bizleri razı olduğun güzelliklerle huzuruna kabul eyle. Haram kıldığın her türlü davranıştan, faizden, içkiden, kumardan, zinadan, sigara ve uyuşturucudan bizleri sen muhafaza eyle.
Evlatlarımızın kederini görmekten muhafaza eyle. Onlara hayırlı ömürler, bereketli ilimler, açık bahtlar ihsan eyle. Milletimiz ve memleketimiz için mücadele veren kardeşlerimizi yeryüzünün her tarafında sen muhafaza eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.